Sizin en hayırlınız dünyası için ahiretini, ahireti için de dünyasını terk etmeyendir. Yine başka bir hadislerinde ölüp de içinizde pişman olmayacak yoktur. Ölürken her bireriniz pişmanlık duyacaksınız. Allah'ın Resulü böyle buyurunca sahabe-i kiram efendilerimiz dediler ki ya Resulallah, bununla neyi kastettiniz? Ölürken bir insan niye pişmanlık duysun? Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. İyi amellerin, salih amellerin peşinde olan bir Müslüman ölürken keşke bu amelleri biraz daha çoğaltsaydım diye pişmanlık duyacak. Ama kötülüklerin peşinde olan bir kişi de keşke şu pislikleri terk edip ölümü öyle karşılasaydım diye o da pişmanlık duyacak. Ölürken herkes pişmanlık duyacak diyor Peygamber Aleyhisselam. Yine başka bir hadislerinde buyururlar ki ölmeden önce ölünüz, ölmeden önce diriliniz. Ölmeden önce ölünüz, ölmeden önce diriliniz. Neyi kastediyor Peygamber Aleyhisselam? Bakın şunu anlıyoruz. Şu anda biz uykudayız. Şu anda biz gaflet uykusundayız. Öldüğümüz anda ayıkacağız. Öldüğümüz anda gözlerimiz görmeye başlayacak. Bakın kitabımızın bir ayeti kerimesi Kaf suresi bu konuyu şöylece anlatıyor. لَقَدْ كُنْتَ ف۪ي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا. Ey kulum, kıyamet günü Allah kulunu huzuruna alıp diyecekmiş ki sen dünyada şu anda gördüğün şeyler konusunda gaflet içindeydin değil mi? Cenneti bilmezdin, cehennemi tanımazdın, hesabı kitabı bilmezdin, terazi mizan bilmezdin, sırat nedir bilmezdin. Sen dünyada bu konularda gaflet içindeydin. Fekeşefna anke gıtaeke, biz senin gözünün önündeki perdeyi kaldırdık. Febasarukel yevme hadid, şu anda gözün çok keskin değil mi? Yani dünyada olmaz dediğin, mümkün değil dediğin, siz onu benim külahıma anlatın, ben asla bir cehennemin varlığına inanmam diyordun. Siz onu benim külahıma anlatın, cennet diye bir şey yoktur, birileri uydurmuştur diyordun ya. Bir bak bakalım gerçek miymiş değil miymiş? Şu anda biz senin gözünün önündeki perdeyi kaldırdık. Gözün çok keskindir, bir bak bakalım. İşte şu cennet karşında duruyor. Bir bak ona, bu son görüşün olacak. Bir daha görmeyeceksin. İşte cehennem karşında duruyor. Bir bak ona, mekanın orasıdır. İşte ben Rabbin karşındayım. İşte hesap kitap karşındadır diyecek ve şöyle buyuracak. Ey kulum, sen dünyadayken benim ayetlerime gözlerini tıkıyordun. Görmemek için elinden gelen her şey yapıyordun. Benim görsel ayetlerim vardı. Yağmur bir ayet, rüzgar bir ayet, kar bir ayet, dolu bir ayet.
Ay bir ayet, yıldız bir ayet, güneş bir ayet, hava bir ayet, oksijen bir ayet, sen bir ayet, ben bir ayet. Allah'ın göklere ve yeri serpiştirdiği milyarlarca görsel ayetine karşı gözlerini tıkıyordun, kapıyordun, görmemeye çalışıyordun. Bir de benim kitabımdaki işitsel ayetlerime karşı kulaklarını tıkıyor, duymamaya çalışıyordun. Bir bak bakalım yalan dediğin şeyler gerçek miymiş yoksa yalan mıymış? Var mıymış yok muymuş? Bakın şu anda biz uykudayız. Öldüğümüz anda gözümüzün önündeki perdeyi kaldıracak Allah, şu anda görmediğimiz nice gerçekleri göreceğiz. Ama Peygamber aleyhisselam diyor ki ölmeden önce ölünüz, ölmeden önce diriliniz. Bu gerçekleri şu anda bir görünüz ki yarın zorunlu olarak gördüğünüz o gerçeklerin size hiçbir faydası olmayacak. Yarın kafir diyecekmiş ki tamam ya Rabbi şimdi Müslüman oldum, geçmiş olsun. Şimdi Müslüman oldum ya Rabbi, geçmiş olsun. Sen dünyadayken Müslüman olmak zorundaydın. Burası Müslüman olma yeri değil ki. Zorunlu olarak gördüğün gerçekleri gördükten sonra Müslüman olmanın hiçbir değeri yoktur. Firavunca bir Müslümanlıktır bu. Firavun da geberip giderken, denizde boğulup giderken Azrail'i görmüş, Allah'ın ayetlerini görmüş ve iman etmişti. Ben de inandım ya Rabbi, Musa'nın ve Harun'un Rabbına şimdi inandım demişti de Allah ne dedi ya? Şimdi mi ey hain? Geçmiş olsun. Yeis halindeki bir iman benim kabul edeceğim bir iman değildir buyurmuştu. Öyleyse madem ki yarın gözlerimiz açılacak, madem ki yarın kulaklarımızın perdesi kaldırılacak, öyleyse bugünden gözlerimizi açalım, Allah'ın ayetlerini görelim. Bugünden kulaklarımızı açalım, Allah'ın ayetlerine kulak verelim de yarın zorunlu olarak bilme, anlama, görme ve duyma ortamında o zorunlu ortamın bize hiçbir faydasının olmayacağını bugünden anlayalım. Önceki derslerimin birisinde bir örnek vermiştim. Burada tam yeri geldi. Bir daha söylemek zorundayım. Peygamber aleyhisselam bunu hayatında en güzel uygulayıp bize örnekleyen bizim piştarımızdır, bizim önderimizdir. Ayşe annemiz anlatıyor. Allah'ın Resulü uykuya varmadan önce yatağının üzerinde diz çöküyor. Fatiha suresini, İhlas suresini, Felak ve Nas surelerini okuyor. Ellerine üflüyor. Sonra vücutunun değebildiği her bir bölgesini elleriyle meshettikten sonra bakın şöyle diyordu. Ya Rabbi, şu biraz sonra yatacağım ölüm uykusundan beni sabaha canlı çıkarırsan sana söz veriyorum yarının bugünümden daha güzel olacak. Allah Allah. Ya Rabbi, şu biraz sonra yatacağım ölüm uykusundan beni sabaha canlı çıkarırsan sana söz veriyorum yarın bugünden daha güzel ameller işleyeceğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biz hiç düşünmeyiz değil mi? Yarın nasılsa kalkacağız. Ertesi günde kalkacağız. Şu bizim çeklerimize, senetlerimize, ileriye matuf planlarımıza, programlarımıza bakılırsa daha biz çok yaşayacağız efendim. Çok yaşayacağız. Öyle değil.
Bakın bu gece uykuya varmadan önce aldığınız nefesleriniz son nefesleriniz olabilir. Üzerinize aldığınız yorganınız kefeniniz olabilir. Bunu unutmayın. Yarın sabahleyin sizin eve Müslümanlar bir salla gelebilirler. Sizin cesedinizi götürmek üzere bir salla gelebilirler. Bunu unutmayın. Öyleyse ölümü iki kaşımızın arasında kabul etmek zorundayız. Sahabe-i kiram efendilerimiz ölümü hayatın içinde kabul ederlerdi. Tıpkı yemek yemek gibi, su içmek gibi, ceketi çıkarmak gibi, sofranın başına oturmak ya da kalkmak gibi, yatmak, uyumak gibi ölümü hayatın içinde kabul ederlerdi. Öyle yaşayınca insanlar Allah'ın istediği kulluğa yönelebilirler. Öyle yaşayan insanlar günahtan kendilerini uzaklaştırabilirler. Allah'ın Resulü bir başka hadislerinde buyururlar ki, yolculuğa çıkmış bir kişi dinlenmek üzere bir ağacın altına uğrar. O ağacın altını ne kadar restore edersiniz, ne kadar imar edersiniz? Ya en fazla beş on dakika dinlenip terinizi kurutup yolunuza devam edeceksiniz. O ağacın altına han hamam filan yaptırır mısınız? Köşk villa filan yaptırır mısınız? Hayır. En fazla oturacağınız yerde sert taşlar, dikenler filan varsa şöyle eliniz ayağınızla süpürür, beş on dakika oturup gideceksiniz. Allah'a yemin ederim ki bu dünyada o ağacın altında kaldığınız süreden çok daha az bir süre kalıyorsunuz. Milyarlarca yıl sürecek bir ahiret hayatının yanında dünya hayatı göz açıp yumacak kadar kısa bir süredir. Öyleyse dünyada ne kadar kalacaksanız dünyayı o kadar imar edin, dünyaya o kadar değer verin. Ahirette ne kadar kalacaksanız oraya o kadar değer verin, orayı o kadar dert edinin. Allah için söyleyin. Dünyayı mı daha çok düşünüyoruz yoksa ahireti mi? Dünya adına mı daha çok plan program yapıyoruz yoksa ahiret adına mı?